Kazakistan'da uluslararası hafızlık yarışması vardı. Bu yıl ikinci kez düzenlenen organizasyona yirmi bir ülkeden yirmi iki hafız katıldı.
Kazakistan'ın başkenti Astana'da ikinci Uluslararası Hafızlık Yarışması başladı. Yarışma Kazakistan'ın Cumhuriyet Günü ve Kazakistan Müslümanları Din İşleri Başkanlığı'nın kuruluşunun otuz beşinci yıl dönümü dolayısıyla düzenlendi. Kazakistan Müslümanları Din İşleri Başkanlığı tarafından düzenlenen yarışma yirmi bir ülkeden yirmi iki hafızı Kazakistan Merkez Camii'nde buluşturdu. Programa Türk ve İslam ülkelerinin Astana Büyükelçilerinin yanı sıra çok sayıda Kur'an-ı Kerim sevdalısı katıldı. Yarışma Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
مثل قولهم فالله يحكم.
Kazakistan Müslümanları Din İşleri Başkanı ve Baş Müftü Navruzbay Hacı Taganulı, yarışmanın Kur'an-ı Kerim değerlerinin dünya çapında tanıtılması ve kutsal kitabımıza saygı kültürünün oluşturulması amacıyla düzenlendiğini açıkladı. Uluslararası Kur'an-ı Kerim okuma yarışmasına Türkiye'den hem yarışmacı hem de jüri üyesi katıldı.
E, Türkiye olarak dayanışma içerisindeyiz sürekli Kazakistan'la. E, her konuda olduğu gibi Kur'an-ı Kerim yarışmaları konusunda da tecrübe paylaşımında bulunuyoruz. Ve iki yıldır da Türkiye bu yarışmaya hem jüri olarak hem de yarışmacı olarak e, katılmaktadır.
Kazakistan Müslümanları Din İşleri Başkanı ve Baş Müftü Navruzbay Hacı Taganulı, yeni yayın dönemine başlayan Kardeşliğin Ekranı T R T Avaz'a desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Сондай ақ өзіңізге
T R T Avaz kanalının yeni yayın dönemine başladığını öğrendik. Size başarılar dileriz. Size teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü sizler bizi her zaman Kazakistan Müslümanları Din İşleri Başkanlığı'nın faaliyetlerini halka ulaştırıyorsunuz.
Жеткізіп отырсыздар. Алла.